Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Şu an on ikinci sayfadayız arkadaşlar. Önce konu özeti vereceğiz. Sonra soruları çözerek ilerleyeceğiz. O halde konu özetiyle başlayalım. Birinci de arkadaşlar harfli ifadelerin işlemlerini göreceğiz. Nasıl hocam? E, harfli ifadelerin işlemlerini görürsek atıyorum A artı iki B artı B dediğim zaman ben burada ortak olan ya da benzer olan harfleri yapacağım. Hatta küçüklükten beri deriz ya, elmaları elmalarla, armutları armutlarla toplayalım diye. Burada bakın B ve B'ler var değil mi? Bu B'leri topladığımızda A artı üç B gelecektir. Bundan birkaç tane daha harf olursa böyle A artı iki B artı üç A eksi e, ne olsun? üç B olsun atıyorum. Burada yapacağın harfler bakın A ile A'yı toplamak ve buradan da gelip B ile B'leri toplamak aslında. A ile üç A'yı toplarsak dört A yapar. iki B'den üç B'yi çıkartırsak da eksi B gelir. İşte senin yapman gereken işlem bu. Birinci bunu göreceksin. Yani harfli ifade varsa onları kendi içinde toplayacaksın. Sayı varsa kendi içinde toplayacaksın. Gel ona benzer bir örnek de yazayım ben sana. Atıyorum x olsun. X artı iki artı üç x artı beş artı y eksi iki artı üç y olsun. Böyle bir uzun bir şey yazdım sana. bir. Burada x'li terimleri bulalım seninle. X'li terim bakın bir burada var, bir de burada var. Başka x'li terim var mı? Yok. O halde ben x'li terimleri toplayacağım. Yani üç x ile x'i toplarsam dört x yapar. Sonra arkadaşlar y'li terimlere bakarsak, y'li terimler de bunlardı. Y ile dört y, üç y'yi toplarsak dört y gelir. Sonra sayılara bakalım. Bakın buradan toplamda eksi iki ile artı iki giderse sadece beş kaldı. İşte sen bunu bu şekilde bitirmiş olacaksın. İkinci göreceğim şey de ortak parantezi alma ve parantez ya da bir ifadeyi parantez içerisine dağıtma. Atıyorum iki çarpı x artı iki dediğim zaman arkadaşlar biz bu ikiyi böyle parantezin içine dağıtmamız lazım. Yani iki x artı iki kere iki dört olarak yazarsak böyle bitirmemiz lazım. Atıyorum üç çarpı x eksi iki artı y olsun. Böyle yazalım bunu. Sonra ben bu üçü içeriye sırayla dağıtırsam ne gelecek? üç x eksi altı artı üç y gelmiş oldu. İşte biz bunu parantezin içine dağıtmış olduk. Sonra biz ortak çarpan parantezinden nasıl alacağız hocam? Şöyle ax artı ay olsun. İkisini de ortak olarak belirlediğimiz ne var? Bakın a var. Ben bu a'ları dışarı çekersem a parantezinde x artı y olarak bunu yazacaksın. Sonra bize şunu sorsun. Atıyorum iki x kare artı dört x desin değil mi? Burada hem sayılar ortak hem x'li terimler ortak. Nasıl hocam? Şöyle. Hem bakın ikiler. Şurayı ben iki çarpı iki olarak yazabilirim. Buradan bir tane iki ortak geldi. Burayı ben x çarpı x olarak yazarsam bakın buradan bir tane x'im ortak geldi.
O sarıya boyadığım bölgeleri çıkartırsam, yani ben buradan iki x çıkardım, parantezi açtım. Buradan sadece bir x kalmıştı. Buradan da sadece bir iki kaldığı için iki x çarpı x artı iki olarak sen bunu çıkarmış olacaksın. İşte ortak çarpan parantezini alma yöntemi de budur. Şimdi biz bir de buradan seninle basit denklem kurmayı öğreneceğiz. Nasıl? Atıyorum x artı iki eşittir beş derse biz burada x'i yalnız bırakacağız. Bunu diğer tarafa gönderirsek x dediğimiz ifade beş eksi ikiden ne gelecektir? üç gelecektir. Biraz daha karmaşık hale getirelim bunu. Atıyorum beş x eksi iki eşittir on üç geliyorsa ben eksi ikiyi diğer tarafa gönderirsem beş çarpı x on beş yaparsa her iki tarafı beşe bölersem ben x'in üç geldiğini söyleyebilirim. Burada da mantık bu. Unutma şunu beşe bölüyorsun. beşler sadeleşiyor. Bunu beşe böldüğümüz zaman x üç gelmiş olacak. Birazcık daha x'leri fazla yapalım. Nasıl hocam? Şöyle e, atıyorum altı x eksi bir eşittir iki x e, artı yedi olsun gibi. Böyle bir denklemi sorsun bize. Burada bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa atıyorsun. Şöyle x, iki x'i diğer tarafa gönderdiğimizde altı x eksi iki x eşittir. Eksi biri diğer tarafa gönderdiğimizde bir artı yedi gelir. altı x'ten iki x çıkartırsak dört x eşittir sekiz geliyorsa x dediğimiz ifadeye ben iki olarak kayda geçeceğim. E hocam başka nasıl gelebilir bana bu soru? Şöyle gelebilir. Atıyorum x artı iki bölü üç eşittir E, x eksi bir bölü iki şeklinde de gelebilir. Hani biz buradan e, içler dışlar çarpımı diye bir olayımız var bizim. Hani içler dışlar çarpımı yaparsak bu iki denklemi kurtarmış oluruz. O olaya bakalım. Şimdi ben bunu çarptığım zaman şöyle olacak aslında. iki ile x artı ikiyi çarpıyorsun. Eşittir üç ile x eksi biri çarpıyorsun. Sonra ben ikiyi dağıtırsam iki x artı dört eşittir üç x eksi üç geliyor. Burada biz bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa atıyorduk. Ben eksi iki x'i buraya atarsam, unutma her iki x'i diğer tarafa gönderirsem her zaman küçük büyüğün ayağına gider bilinmeyenlerden. Üç x'ten iki x çıkarırsam bir tane x kaldı. Eksi üçü de ben karşı tarafa gönderirsem dört artı üç geldi. Buradan x dediğim ifadeyi yedi olarak yazacağım. Evet arkadaşlar, burada sana küçük bir özet geçtim. Bu özeti al, istersen notunu ekle, istersen kendi ajandan ekle. Şimdi gelelim kendi soru çözümlerimize. Birinci soruyla başlıyoruz. Buradaki arkadaşlar x'li terimlerin bakın her birinin katsayısı x olduğu için öndeki katsayıları toplayacağız. yediden üç çıkarırsak dört, dörde iki eklediğimizde altı çarpı x gelecektir. Sonucum bu çıkar. Geldim ikinci soruya. Burada benzer terimleri işaretleyelim. Bakın beş x ve eksi x benzer terimler. Diğerinde eksi üç y ve altı y benzer terimler. beş x'ten x çıkardığımızda dört x geldi. Eksi üç y artı altı x'ten de altı y'den de üç y geldi. Benim sonucum dört x artı üç y olarak bulunmuş oldu. Şimdi geldim üçüncü soruya. Burada hem e, parantezin içine sayımı dağıtıp hem de düzenleme işlemi yapacağım. Dikkatli bir şekilde yapmam lazım. Önce gel dördü hem buna hem buna dağıtalım. M ve N'ye. O halde dört M artı dört N olur. Sonra ben üçe dağıtırsam arkadaşlar artı üç N eksi üç M gelir. Şunu diyeceğim. Burada ortak olanlarımız hangisi? dört M, M'ler var. Bir de hangisi var arkadaşlar? N'ler var. Onları böyle belirledim. Sonra dört M'den üç M çıkartırsam bir tane M kaldı. dört N ile üç N'i toplarsam toplam yedi N yapar. İşte bizden istediği cevap M artı yedi N olarak bulunur. Yine geldik, bir dağılma işlemi var aslında burada. Biz bu eksiği sırayla böyle dağıtırsak yani eksi x artı y olur. Artı bu artıyı zaten dağıtsam da olur, dağıtmasam da olur. Etkisiz eleman olduğundan dolayı x artı iki y olur. Benzer terimlere bakalım. Bakın x'li terimler burada var. Bir de ne var arkadaşlar? Y'li terimleri de belirlemiş olduk. Bakın bu eksi x ile artı x gider. Y ile iki y'yi topladığımızda bunların cevabı da üç y'ye eşit gelecektir. Geldim beşinci soruma. Yine buradan dağıtıp ne yapacağım? Benzer terimleri toplayıp çıkaracağım. dördü parantezin içine dağıtırsam o halde dört eksi dört a eksi dört b oldu. Eksi ikiyi dağıtırsam eksi iki b artı eksi iki ile eksi ikinin çarpımı artı olduğundan dolayı artı dört a geldi. Sonra benzer terimleri buldum. Sorun yok. Diğer benzer terimleri de buldum. Burada da sıkıntımız yok. O zaman dört a ile dört a'yı toplasak sekiz tane a yapar. Eksi dört b ile eksi iki b'yi topladığımızda ise eksi altı b yapar. İşte bizden istediği sonucumuz bu olarak gelecektir. altı ile devam edelim hadi. altıncı sorudayız. İfadesinin eşiti nedir demiş. Şöyle yapacağız. Önce biz bunu paranteze dağıtırsak arkadaşlar iki x artı üç kere iki altı olduğundan dolayı altı y geldi. Sonra ben eksiyi paranteze dağıtırsam eksi x artı iki y olarak bulmuş oldum. Benzer terimlerimiz bir iki x var, bir eksi x var. Demek ki buradan bir x geldi. Yine benzer terimlerimiz altı y'ye iki y'den toplam sekiz tane y gelmiş oldu. Eşitimiz x artı sekiz y olarak çıkacaktır. Şimdi bizden buradan x istemiş. X'i bulmak için ne yapacaksın? Yalnız bırakacaksın. Eksi üçü diğer tarafa atarsak x eşittir üç artı beşten o da sekiz olarak gelecektir. Yani x'imiz buradan bir sekiz geldi. Yerine bakalım. X artı bir diğer tarafa eksi olarak atarsak sekiz eksi bir gelir. Buradan x dediğimiz ifade de yedi olarak çıkmış olacak. Gelelim sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda da ise yine şöyle diyeceğiz aslında. Şurayı açayım biraz. Heh.
Ee, üç x beş ise ben her iki tarafı neye böleceğim? üçe böleceğim x'i yalnız bırakmak için. Hatta şöyle yap istersen gel. üç çarpı x eşittir beş geliyorsa her iki tarafı üçe bölersem ben bunu da üçe bölersem x dediğimiz ifade beş bölü üç gelmiş olur. Bu birincisi. B'yi de şuraya yazalım. Onu da kırmızıyla yapalım. altı x eşittir dokuz, her iki tarafı ben altıya bölersem x eşittir dokuz bölü altı gelir. Bunu da sadeleştirirsem üç ile üç bölü iki olarak bunu çıkarmış olacaksın. Geldim dokuzuncu sorumuza. Burada bakın içler dışlar çarpımı yapacaksın. Altında gizli bir var bunun. İçler dışlar çarpımı yaparsam onu buraya yapalım. X eşittir on çıkar bu cepte. Sonra geldim bunun altında gizli bir var ve içler dışlar çarpımı yaparsam iki x eşittir on beş gelirse x dediğimiz ifade on beş bölü iki, çünkü ben x'i ikiye bölersem her iki tarafı buradan on beş bölü ikiyi çıkarmış olurum. Sonra geldik en son onuncu sorumuza. onuncu soruda A'yı buraya çözelim, B'yi de diğer tarafa çözelim. Buradan bakın içler dışlar çarpımı yaparsam altı çarpı x eşittir altı geliyorsa ben x'in bir geldiğini görebilirim bu cepte. Yine geldim bakın buraya ikinci B şıkkına içler dışlar çarpımı yaparsam üç ile x eksi biri çarpıyorsun, o da iki çarpı birden iki geliyor. üçü dağıtırsak arkadaşlar şöyle olacak. üç x eksi üç eşittir iki gelir. Eksi üçü diğer tarafa gönderdiğimizde üç x eşittir beş yapar. Her iki tarafı ben üçe bölersem x eşittir beş bölü üç olarak çıkacaktır. İşte bizden istenen, yanlış yazdık, istenen sonuç beş bölü üç olarak gelir. Evet arkadaşlar, on ikinci sayfayı da bitirdik. Diğer testimiz on üç ve on dördüncü sayfa, ikisini birlikte çözeceğiz. Görüşmek dileğiyle, iyi çalışmalar, kendine iyi bak.